Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Günlerdir diyordunuz abi elmas çekilişi gelsin, elmas çekilişi falan filan diyordunuz. Şimdi elmas çekilişinin şartları şunlar, bak size söyleyeyim, bunlar mecburi. Abone olup bana abone olduğuna dair Instagram'dan resim atacaksınız. Ve hem yorumlara ID'nizi hem de bana DM'den ID'nizi yazacaksınız. Şimdi kimi arkadaş diyordu ki benim şansım yok abi, bana çıkmaz abi, şöyle böyle. Ben sizin şansınızı bir tık daha yükselttim. Nasıl yükselttim? Çark şekline getirdim. Mesela 1000 yorumda gelse, 1000 tane katılmak isteyen kişi de olsa çarkı ona göre yapacağım. Mesela 30'arlı çark yapacağım. Yani şimdi sizin şansınız daha çok olacak. Yani sizden istediğim bunlar. Başka bir şey yok. Şimdi ve arkadaşlar bu çark olayını size videosunu göstereceğim. Videoda çarkın içindeki yazılan numaralar sadece rastgele. Sizin gönderdiğiniz bana yorumlara veya Instagram'dan attığınız oyun ID'lerini yazacağım ben oraya. Şimdi.